Aha ne oldu ya? Büyük anne beni bodrumda hapsetmiş, dışarı çıkmanın bir yolunu bulmam lazımmış. Anam, büyük anne ben sana ne yaptım ya? Ama neden? Ben sana ne yaptım büyük anne? Her bayramda gelip elini öptüm, sen de bana para verdin. Sonra yine her bayramda geldim, yine elini öptüm. Sonra sen yine bana para verdin. Sonra yine... Bir dakika lan. Oğlum tabii ki büyük anne haklı ya. Bayramdan bayrama geldik, sadece elini öptük, o da bize para verdi. Başka bir şey yapmadık ki abi. Büyük anne sinirlenmekte haklı. Beni buraya hapsetmekte haklı. Ama Komutan Roblox'u kimse hapsedemez. Büyük anne veya herhangi biri. Kimse Komutan Roblox'u bir yerde hapsedemez. Komutan Roblox her yerden topuklar, her yerden kaçar. Buradan da kaçacağız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Haydi bakalım. Komutan Roblox topukluyor yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buradan topuklarken siz de videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bakalım komutan. Allah bir dakika anam, kaçırdım. Abi salıncağı kaçırdım ya. Ben onu nasıl kaçırdım? Bir daha deneyelim. Haydi bakalım. Aa bu kim? Emre gitti valla. Aa Emre düştü, yazık oldu be Emre. <laughs> Gelsin bakayım, ben de atlayayım, evet. Şimdi beklemeden bu sefer atlamam lazım. Evet çok güzel. Şimdi buradan buraya hop. Süper. Vallahi süper atladım arkadaşlar. Bu sefer atlattık. Hadi bakalım, kapı açıldı. Ne oluyor abi? Abi burada bir şeyler var ama ne anlamadım. Dur bakayım. Aha büyük anne. Ana büyük anne uyanmış. Büyük anne uyanmasaydın be. Ben buradan topuklayana kadar uyanmasaydın, uyusaydın be Allah'ım. Şu merdivenleri bir çıkayım bakayım. Geliyorum arkamdan bakayım. Anam vallahi geliyor. Anam vallahi geliyor. Anam. Kaç komutan Roblox. Vallahi benden hızlı koşuyor ha. Yemin ederim benden hızlı koşuyor. Kapı nerede? Kapı çıkış çıkış. Aç aç aç. Oh be tamam vallahi geçtik. Anam. Neydi o be? Ne diyor abi? Bizi durdurmak için bazı tuzaklar kurmuş. Ben onlardan kaçacağım. Tamam. Anladık arkadaşlar. Bu kadar şeye gerek yok. Büyük anne beni durdurmak için bir sürü tuzak kurmuş. Mesela bunlar gibi. Anam bu ne lan böyle? Anam Allah öldüm lan. Abi ben ne kadar hızlı öldüm burada ya. Allah Allah. Burada bir sorun var arkadaşlar. Burayı dikkatli geçmem lazım. Anam şu kazıklara bak. Birden çıkıyor vallahi. Çıksın bakayım, önce bir girsin. Tamam. Şuradan bir deneyelim. Evet geçtik. Tamam süper. Şimdi buradan anam burada da var bir tane. Bunlara değmememiz lazım arkadaşlar. Şöyle bekleyeyim geçsin. Tamam güzel. Evet burayı da geçtik. Aha bu ne lan? Oha oğlum bu ne lan öyle? Anam. Oğlum yukarıda da varmış çivili çivili kazıklar anam. Bunlar aşağı düşüyor arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Evet birinciyi atlattık. Şurada da bir tane var. Evet bunu da geçelim. Bir tane kaldı sanırım. Bunu da geçmek lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen de bir kalk yukarıya. Evet şimdi geçebiliriz. Tamam. Burayı da atlattık. Burada ne var abi? Anam kocaman kocaman gene ayı kapanları var burada. Aman dikkat. Aman dikkat komutan Roblox. Anam. Anam bunlara değmeden şöyle. Anam nefes bile almadan geçmem lazım. Aman komutan Roblox. Aman diyeyim anam. Çok yakınım. Şu anda çok yakınım. Anam dikkat. Buradan bir atlayayım ben hemen. Oh. Tamamdır. Evet kapıyı da açalım, buradan da geçelim bakalım. Burada ne varmış abi? Burada bizi ne bekliyor abi? Anam dönerli dönerli. Kazıklı mazıklı bir şeyler var orada arkadaşlar. Neyse ne olduğunu anlamadım ama şöyle onlara değmeden aralarından zıplamak lazım anlaşılan. Şundan da geçeyim. Evet çok güzel. Burayı da geçtik. Evet kapıya ulaştım vallahi süper. Gayet iyi gidiyorum arkadaşlar. Burada ne var abi? Hız koşusu yapacağız sanırım. Ne var burada? Evet içeceğimizi içelim. Sonra başlayalım hız koşusuna. Oh yarasın be vallahi Allah. Anam çok hızlandım. Şu anda çok hızlıyım Allah. Ne yapacağız abi? Buradan koşacağız şöyle. Hop zıplayalım anam. Anam tahtaların üstünde vallahi mayınlar da var arkadaşlar. Mayınlara dikkat. Aman mayınlara dikkat. Aman bas bir anam dikkat komutan Roblox. Anam her yer mayın dolu.
Aman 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 arkadaşlar, burası çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli. Büyük anne hiç acımamış bana. Ana bu ne lan? Bunlar hareket ediyor vallahi. Oo oğlum. Oo, bunlar zıplamama yardım ediyor arkadaşlar vallahi. Çok güzel, tamam. Daha iyi olmuş bunlar o zaman. Şuradan da zıplayalım. Şuradan da diğerine zıplayalım. Şuradan da sonuncusuydu sanırım. Burayı da geçtik, evet. Ana bunlar ayağımın altından gidiyor. Allah dikkat KomutanRoblox. Burada ne var abi? Burada ne var abi? Buradan da şundan üstüne atlamam lazım. Evet çok güzel. Buradan diğerine. Anam kaçırdım, anam kaçırdım, öldüm ya. Abi nasıl kaçırdım ben onu ya? Bir daha deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım KomutanRoblox. Bu sefer daha dikkatli geçmemiz lazım. Şuradan şuna bir atlayalım. Evet güzel. Buradan da diğerine. Evet süper. Şimdi bekleyelim, dönsün bu, dön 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 dön. Şimdi buradan karşıya. Hop çok güzel. Tamam, burayı da atlattık abi. Şuradan devam edelim yine. Burada mayınlar yok gibi sanki. Burada mayın falan görmüyorum. Burası temiz arkadaşlar. Evet kapıya ulaştık. Bitti mi burası abi? Hız koşusu bitti. Çok güzel. Burada ne var abi? Aa, tünel kazacağız herhalde. Hemen küreği alalım. Buradan aşağı doğru herhalde. Dünyanın çekirdeğine doğru, dünyanın merkezine doğru, magmaya doğru kazacağız arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah başlayalım. Başla KomutanRoblox. Bir an önce kazıyım şuradan bir çıkayım ya. Haydi bakalım, hop bitti mi? Anam vallahi bitti. Süper arkadaşlar. Kazı işleri de tamamlandı. Çok güzel. Burada ne var abi? Burada beni ne bekliyor acaba? Anam kazıklar bekliyormuş. Anam diyeyim. Aman aman KomutanRoblox, kazıklara dikkat. Hop zıpla bakalım. Çok güzel. Evet şu merdivenleri de bir tırmanalım. Burada ne var abi? Anam sallanan dikenli dikenli topuzlar var burada. Anam çok yakın. Anam bir dakika bu geçsin. Tamam birinciyi geçtik. Bu da geçsin. Tamam bir tane kaldı sanırım. Hop geç KomutanRoblox çabuk. Çok güzel, evet süper. Evet buraya da geçtik. Burada da sallanan baltalar var. Anam kocaman kocaman baltalar var abi. Abicim bu büyük anne ne yapmış ya? Gerçekten büyük anne iyice psikopata bağlamış vallahi arkadaşlar. Şurada bir geçersek tamamdır. Evet burayı da atlattık. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Burada ne varmış? Oha oğlum hareketli platformlar var ve lazerler var. Allah'ım yarabbim. Oğlum ben burayı nasıl geçeyim? Burası gerçekten çok zor arkadaşlar. Gelsin bakayım bir deneyelim. Anam lazer geliyor, lazer, evet çok güzel. Buradan diğerini atlamam lazım. Süper. Buradan da geçtik mi tamamdır. Evet vallahi çok kolay geçtim arkadaşlar. Hiç bu kadarını beklemiyordum. Evet burayı da geçtik. Anam şu testerelerden bir geçelim. Burayı da atlattık. Süper. Burada ne var abi? Anam büyük anne. Büyük anne. Gözünü seveyim beni rahat bırak büyük anne ya. Tamam sinirlisin, kızgınsın. Bayramda anam bırak beni büyük anne be. Büyük anne lütfen rahat bırak. Gözünü seveyim be. Bak şu muz kabuklarını bırakıyorum buraya üstüne basman için, tamam mı? Lütfen üstüne bas ve düş. Lütfen. Lütfen büyük anne gözünü seveyim. Aa, kapı açık. Buradan mı geçmem lazım? Evet buradan geçelim, tamamdır. Sanırım bu muz kabuğuyla işim bitti arkadaşlar. Oh be. Anam. Abi büyük anne gerçekten çok sinirlenmiş ama haklı. Haklı da olsa ben buradan topuklayacağım arkadaşlar. Buradan kaçacağım. Kimse Komutan Roblox'u tutuklayamaz. Kimse Komutan Roblox'u hapsedemez. KomutanRoblox her yerden kaçar. Neyse lafı uzatmayalım arkadaşlar. Şuradan topuklamaya devam edelim. Evet anam bu ne lan? Burada da dönerli testereler falan. Allah hareketli bir de bunlar. Bunlara değmeden şöyle bir geçelim. Buradan da şuraya atlayacağız sanırım. Evet buradan nereye abi? Oğlum burası çok yüksek değil mi lan? Anam atladım valla. Burada ne var? Merdiven var. Tırmanalım bakalım. Bir tane daha merdiven var. Bunu da tırmanalım. Oho bu ne lan? Oğlum bu çok yakın ama. Ana merdiven çıkar çıkmaz testere mi olur abicim ya? Evet burayı da atlattık. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı zıpla. Hızlı zıpla derken. Nasıl, ne yapacağım abi burada ben? Anam kazıklar çıkıyor orada lan. Oğlum kazıkların üstüne düşmeyelim burada. Dikkatli geçmem lazım arkadaşlar.
Hızlı hızlı diyor ama anam dikkat. Evet. Aha oğlum ölmedim vallahi. Çok güzel vallahi ölmedim. Hop zıpla KomutanRoblox süper. Vallahi şans eseri iyi geçtim arkadaşlar. Ha, nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Haydi bakalım KomutanRoblox. Şu merdivenleri de bir tırmanalım. Artık çıkalım buradan, çıkmak istiyorum abicim ya. Gerçekten bu büyük annem psikopata bağlamış iyice. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu nasıl bir şey abi? Bu garip bir araca benziyor arkadaşlar. Şöyle bineyim bakayım. Ha, bu tarafa geçince hareket etti. Evet süper. Allah bir dakika. Allah oğlum dur dur. Lan bu ne lan? Oğlum geçemedim. Anam bu neydi be? Abi sürekli çarpıp durdum ben. O neydi öyle be? Allah anam o ne lan? Arkadaşlar çok sakat bir yere geldim. Burada dikkat etmem lazım. Hadi bakalım o dönerli şeyler neydi abicim ya? Ben öyle bir şey beklemiyordum ki. Allah bir dakika şundan geçelim tamam. Şimdi burada dikkat etmem lazım arkadaşlar. Anam yuvarlanan dikenli bir şey var orada bir de. Hadi bakalım KomutanRoblox. Bu sefer kurtulmam lazım. Evet çok güzel. Gayet iyi gidiyorum. Çok güzel. Evet şuradan şuraya atlamam lazım. Süper. Evet bir tane daha yoktur inşallah ondan. Tamam buradan da karşıya geçelim. Başka var mı abi ondan? Vallahi tırstım arkadaşlar. Bir tırstım şu anda. Şuradan da geçelim. Evet oh be. Vallahi süper. Burayı da atlattım arkadaşlar. Karşıya geçmene yardımcı olacak metal tahtaları bul. Nerede abi? Metal tahtalar nerede? Metal tahta nedir ya? Metalden tahta mı olur? Allah şuradan bir atlayalım bakalım. Şu boruların üstünden bir karşıya geçelim abi. Tamamdır. Şuradan çıkalım bakalım merdivenlerden. Evet tahtalar tahta değil ama demirden arkadaşlar. Bunları alalım götürelim bakalım. Şöyle gidelim aşağıya. Evet buradan köprü kuracağız arkadaşlar sanırım. Şöyle yaklaşalım. Buraya bir bırakalım bakalım. Aa düştü. Ana niye düştü lan bu? Ana. Oğlum çok mu uzaktan bıraktım ya? Ana neyse gidip bir tane daha alayım. Şöyle biraz daha yaklaşayım abi. Bakalım bu sefer olacak mı? Bırakıyorum. Bırakıyorum aşağı düşüyor. Allah Allah. Niye düşüyor lan bunlar aşağı? Ben anlamadım ki abi. Bu sefer olması lazım abi. Evet burada ucu tutuyor arkadaşlar. Diğer tarafta da karşıya geçmiştir herhalde. Böyle bu sefer bırakıyorum. Anam gene düştü. Allah Allah. Abi ben nerede yanlış yapıyorum anlamadım ki ya. Gidip bir tane daha alayım bakalım. Allah'ım benim burada işim çok. Bir tane kaldı lan artık bunun olsun be. Artık lütfen bunun olsun. Allah'ım yarabbim ne kadar çok uğraştım ya. Ha, anam anam anam. Böyle bakıyorum arkadaşlar. Ha, yetişmiyormuş oğlum ya. Kısa kalıyormuş demek ki. Hadi bakalım. Böyle biraz daha. Şimdi oldu sanırım arkadaşlar. Bakıyorum. Evet bu sefer olmuş olması lazım. Uzaktan bakıyorum arkadaşlar. Daha ne yapabilirim ki? Bırakıyorum. Evet bu sefer oldu. Vallahi da oldu. Evet bu sefer geçebilirim. Hop geçtik tamam. Son tahta vallahi bunu kaybetmemem lazım arkadaşlar. Bu son tahtayı kaybetmemem lazım. Şöyle bir daha bakayım ben uzaktan en iyisi arkadaşlar. İşimizi sağlama alalım. Şöyle bir bırakıyorum. Bıraktım. Oh çok güzel. Vallahi oldu. Hemen geçeyim karşıya. Tamam. Hadi bir tane kaldı. Bunu da alayım arkadaşlar tekrar. Bakıyorum evet tamam. Şu anda bir sakıncası yok. Bırakıyorum. Çok güzel. Hadi bakalım. Bunu da geçtik. Bir tane kaldı. Hadi be aslanım be. Haydi KomutanRoblox. Bunu başarabilirsin. Bunu yapabilirsin. Uzaklaşalım şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakıyorum. Evet sanırım karşıya. Oo çok az kalmış. Biraz daha şöyle itekledik mi tamamdır. Çok güzel. Şimdi bırakalım arkadaşlar. Aa gitti. Anam düştü lan. Oğlum nasıl düştü? Ana ben burada kaldım. Abi karşıya atlamam lazım. Başka çarem yok. Bu sefer buradan atlamam lazım arkadaşlar. Düşersem elimde başka köprü de kalmadı. Haydi KomutanRoblox. Bunu başarabilirsin. Evet çok güzel. Oh be vallahi başardım. Ana Arkadaşlar kalbim güm güm atıyor vallahi heyecandan. Oh be vallahi geçtim. Hı. Köprüsüz geçtim hem de. Devam edelim arkadaşlar. Evet burada bir kapı var, açalım bakalım. Burada ne varmış? İçeriye daldık abi. Ne diyor abi? Kilitli kapı için gizli anahtarı bul. Gizli anahtar acaba neredesin? Şöyle hemen çekmeceleri açıp bakalım arkadaşlar. Onda yok, bunda yok, şunda yok. Bunda değil, bunda değil, onda değil. Bakıyorum. Başka nerede var abi? Burada da çekmeceler var. Bakıyorum burada mı? Burada değil. Bu bizden değil. Bakıyorum. Bu bizim köyden değil. Burada abi işte buldum vallahi. Anam vallahi buldum. Evet anahtar aldık. Ne oldu lan? Oğlum anahtar alınca bir sarsıldı ortalık. Ne oldu ki acaba? Kapı nerede abi? Ha oğlum hangi kapıydı lan? Kapı burada arkadaşlar. Evet kapıyı açtık. Çok güzel. Tamamdır. Burada ne bekliyor abi? Aha. Abi bu ne ya? Gene sallanan salıncaklar falan var ya. Ya her şey hareket ediyor arkadaşım. Bir şeyler yerinde bir sabit dursun ama olmaz ki ya. Oo, çok güzel atladık. Şimdi diğerine atlamam lazım kaçırmadan, evet. Şimdi diğerine çok güzel. Sonuncusu bu, süper. Çok güzel arkadaşlar. Oh be. Burayı da atlattık. Hadi bakalım. Anam gene şu garip araçlardan var burada. Bunlarla devam edeceğiz. Aha, anam orada ileride gene dönerli dönerli dikenli şeyler var vallahi. Anam geliyor. Anam geliyor. Kaç KomutanRoblox, çok güzel. Vallahi atlattım. Şuradan hemen diğerine atlayayım arkadaşlar. Çok güzel. Aha bir tane daha var. Anam bekle. Bekle gelme. Buraya kadar gelme. Anam gelmiyormuş. Geri döndü vallahi evet. Şimdi bir daha atla KomutanRoblox, süper evet. Süper arkadaşlar. Vallahi burayı da atlattım be. Oh be. Bu ne abi? Burada merdiven var. Anam merdivenlere bile anam. Anam çiviler miviler gizlemiş ya. Görüyor musun sen psikopat büyük anneyi? Ya büyük anne ben sana ne yaptım ama ya. Tamam bana kızgınsın, sinirlisin ama bu kadar da olmaması lazım ya. Bu ne abicim, her yere tuzaklar muzaklar, çiviler, dikenler bir şeyler yerleştirmiş abi. Burada ne var lan bir dakika. Oğlum bu odada ne yapıyoruz lan? Aa bir tane orada düğme var. Düğmeye basalım bakalım. Aa, orayı açtı tamam. Başka var mı şöyle bir bakalım. Şu kapıdan da bir girelim arkadaşlar. Bir tane daha olmalı. Girdik bakıyorum şöyle sağa sola. Orada da bir tane varmış. Buna da basalım. Tamam. Sanırım lazerleri açtık arkadaşlar. Neredeydi o? Şuradan tekrar devam edelim. Şurada bir merdiven vardı. Merdivene bir tırmanalım. Evet süper. Buradan da şuraya geçeceğiz. Tamamdır. Burayı da atlattık arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada bakalım bizi ne bekliyor. Anam nereye geldim? Aha. Anam. Büyük annenin robotu. Büyük anne nerede peki? Büyük anneyle savaşacağız arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah son savaştır. Burayı geçersem buradan kaçacağım inşallah. Hadi bakalım bu neymiş abi? Meke gir diyor. Girelim bakalım. Aa, ana benim de bir robotum var. Çok güzel. Ateş edelim bakalım o zaman. Al sana, al sana büyük anne. Acımayacağım sana büyük anne. Büyük anne Allah, büyük anne sen ne atıyorsun? Büyük anne sen bir şeyler yapıyorsun ama anlamadım vallahi. Arkadaşlar o da beni öldürmek için bir şeyler atıyor vallahi. Işınlar mışınlar lazerler mazer. Ana büyük anne çok yakınsın. Bana çok yakınsın büyük anne, lütfen bana yaklaşma. Al bakalım sana biraz bir iki roket sallayayım şöyle. Anam sallayamadım. Roketim bitmiş herhalde. Anam o neydi lan öyle? Anam büyük anneye bak, kaya mı duvar mı bir şeyler örüyor vallahi. Al sana al sana. Anam o neydi öyle? Anam çok yakındı bu sefer. Anam vallahi az daha beni vuruyordu. Büyük anne ne yapıyorsun sen? Büyük anne gözünü seveyim ya. Bu kadar sinirlenme. Büyük anne lütfen peşimi bırakır mısın büyük anne? Lütfen tamam bak özür dilerim. Bundan sonra sadece bayramlarda değil her zaman geleceğim yanına. Her zaman geleceğim, telefonla bile arayacağım ben seni büyük anne. Al sana al sana al sana. Anam vuramadım. Büyük anne tamam gözünü seveyim özür dilerim bak. Bundan sonra sadece bayramlarda değil. Yemin ederim her gün geleceğim. Her gün gelip elini ayağını öpeceğim. Allah o neydi öyle. Büyük anne lütfen be. Büyük anne lütfen acı bana. Lütfen affet beni ana. Oğlum roketim bitti herhalde. Kaç. Kaç KomutanRoblox zıpla. Zıpla zıpla kaç. Anam nerede lan bu? Al sana Büyük anne lütfen gözünü seveyim be. Artık affet bak lütfen, sinirin geçmedi mi daha? Bak lütfen. Bir zaman sonra insanların sinirini geçmesi lazım. Bak lütfen büyük anne be. Lütfen sinirin geçsin artık. Aha öldü mü lan? Ha vallahi öldü o be. Anam vallahi öldürdüm. Oh be. Vallahi nihayet öldü ya. Büyük anne çok üzgünüm seni öldürdüğüm için ama ben seni öldürmesem sen beni öldürecektin. Yapacak bir şey yok. Komutan Roblox'un işi bu. Topuklayacağız buradan. Anam çıkış nerede oğlum? Çıkış nerede lan? Çıkışı gösterin bana. Anam bir an önce buradan çıkayım. Vallahi çok yoruldum. Anam bitti mi lan? Anam vallahi bitmiş. Bu ne lan? Oğlum araba geçmiyor değil mi lan? Anam karşıya bir geçelim bakalım. Evet vallahi büyük anneden topuklamayı, yırtmayı başardık arkadaşlar. Oley. Ödüllere bakıyorum arkadaşlar. Hız takviyesi falan filan takviyesi, saçma sapan şeyler yine. Benim işime yarayacak hiçbir ödül yok yani burada anlaşılan. Evet arkadaşlar, gerçekten zevkli eğlenceli bir oyundu. Büyük anneden de topuklamayı başardık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.